Kıbrıs'ta çok ilginç şeyler oluyor. Kıbrıs'ta şu anda birkaç ay sonra Kıbrıs en çok tartıştığımız konular haline gelecek. Niye? Bakın şu anda hiç paylaşılmadı ama önümüzdeki günlerde Güney Kıbrıs Rum kesimi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye, Yunanistan, garantör olarak İngiltere ve Birleşmiş Milletler e, Genel Sekreteri toplantı yapacaklar. Niye biliyor musunuz? Bizim iki devletli çözüm projemizi ayaklar altına almak için Kıbrıs'ı tekrar tek bir ada ülkesi haline getirmek istiyorlar ve yıllarca bizim mücadele ettiğimiz iki devletli çözüm ayaklar altına alınacak. Ve bunun ilk işaretlerini verdiler. Ne zaman verdiler? Güney Kıbrıs'ın güneyinde bulunan deniz güvenlik deniz alanlarında sondaja başladılar. Bakın biz yıllarca mavi vatan dedik değil mi?
Evet.
Yıllarca. Bizim orada gemimiz var mı? Yok. İki tane gemimiz vardı. Bir tanesi Piri Reis, bir tanesi Oruç Reis. Nerede onlar biliyor musunuz? Antalya. Birini aldılar Karadeniz'e gönderdiler. Hatta kulesini hesap edememişler. Ee, şeyden Boğaz Köprüsü'nün altından geçemediği için kuleyi de söktüler aylarca.
Geçemedi.
Diğerini de aldılar buradan Afrika'ya gönderdiler, Somali'ye. Şu anda bizim gemimiz yok burada. Kendi karasularımızda, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin karasularında biz doğal gaz ve petrol arayamıyoruz. Bir kere duydunuz mu ağzından Hakan Fidan'ın? Peki buralarda kim petrol ve doğal gaz arıyor? Söyleyeyim ben size. Güney Kıbrıs Rum kesimi. Kiminle arıyor? Katar e, Enerji ile ve Exxon Mobil'le arıyorlar. Ve dünyadaki en zengin doğal gaz ve petrol rezervleri burada. Şimdi Kıbrıs için bir hazırlık başladı. Ve bu Büyük Orta Doğu Projesi'nden bağımsız değil. Ve arka planda yürüttükleri bu çalışmalarla Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan. Kim bunlar?
Evet.
Türk kardeşlerimiz değil mi?
Evet.
Bunlar geldiler, Güney Kıbrıs'ı tanıdılar.
Tanıdılar.
Güney Kıbrıs'a büyükelçi atıyorlar. Güney Kıbrıs'a büyükelçi atanması demek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin iptali demek.
Tabii.
Ve bu bizim Türkiye Cumhuriyetlerimizden yapıldı. Şimdi ben soruyorum. Bir tane bizden alıp devşirdikleri bir düşkün siyasetçi var. Getirdiler Türk dünyası bilmem ne diye bir ünite kurdular. Genel başkan yardımcısı yaptılar. Hiç ağzından bir laf çıktı mı? Hiç kimsenin ağzından bir laf çıkmadı. Binali Yıldırım aksaçlılar dediler. Ağzını açtı mı? Yok.
Yok.
Bakın çok önemli bir gelişmedir. Kıbrıs'ta yaşanacak olan gelişmelerin öncü haberleridir bunlar. Ve bununla ilgili Hakan Fidan'dan bir tek kelime duymadık. Önümüzdeki dönemde Kıbrıs'la ilgili çok önemli gelişmeler olacak. Ve korkarım şimdi değil, altı ay bir yıl değil ama birkaç yıl sonra Türkiye'ye dayatacaklar, diyecekler ki itiraz etme, Kıbrıs'ı biz NATO'ya alıyoruz diyecekler. Nasıl İsveç'e itiraz edemedi, nasıl Finlandiya'ya itiraz edemedi, burada da aynı duruma gelecek.
Tabii. Onları da itiraz edemedi.
Onun için Kıbrıs meselesi son derece önemli. Ben kamuoyunu bu noktada bir kere daha aydınlatmak istedim.
Çok önemli şeyler söylediniz.